Arkadaşlar bilekliğimizin yapımına başlamadan önce ben bir tane de kırmızıyla çalıştım. Kırmızının 3 milim kristali, 3 milim kristalle de yapabilirsiniz örneğimizi. Şöyle göstereyim size. Ben şimdi 4 milim boncukla yapacağım. 4 milim boncuk, 3 milim kristalde ya da doğal taş, inci kullanabilirsiniz. Şimdi işimizin yapımına geçelim. 4 tane gümüş boncuk alıyorum ve ipimin arkasına doğru ilerletiyorum. İpimin arkasında ipimi şöyle iki kez parmağıma doluyorum.
Burada elde dokuma tekniği uygulayacağım. Bir tane gümüş boncuk aldım ve birinci boncuğuma şöyle tersinden girerek çaprazlıyorum. Şöyle üst üste oturttum ve üstteki boncuğumun içerisinden geçiyorum. İkinci boncuğumu alıyorum. Buradaki ikinci boncuğumu da yaklaştırdım. Onun da şöyle tersinden giriyorum. Buradaki boncuklarımla yaklaştırdım. İki boncuğumun arasına ipi attım ve yeni taktığım boncuğun içinden geçiyorum. Üçüncü boncuğumu aldım. Üçüncü boncuğumu buraya yaklaştırdım. Tersinden geçtim ve araya ipimi atıp üçüncü boncuğumun da içinden geçiyorum. Ve son boncuğumu alıyorum. Buradaki dördüncü boncuğumu da indirdim. Tersinden geçtim. Ve şöyle çıkıyorum. Dörtlü elde dokuma tekniğini yaptım. Buradan alttaki boncuklarımdan komple geçiyorum. Tekrar üste geliyorum ve buradan da 3 boncuk geçiyorum. Yönümü şu şekilde döndürüyorum. 2 tane de buraya elde dokuma tekniği uygulayacağız. Bir boncuk aldım. Önümdeki boncuğu tersten çaprazladım. Üste boncuğumu oturttum ve içinden geçiyorum. Bir boncuk daha aldım. Yanındaki boncuğu tersten çaprazladım ve içinden geçiyorum. 5 tane boncuk alıyorum ve bu iki boncuğumu çaprazlıyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturdum. Bir tur içinden geçeceğim.
Ve devam edebilmem için önce alttaki boncuklarımdan sonra da diğer boncuklarımdan geçeceğim. Alt 3 tane boncuğumdan geçiyorum. Şöyle çeviriyorum ve daha sonra buradaki boncuklarımdan da geçiyorum. Şunu biraz kısaltayım. Pembe boncuk, 2 tane gümüş boncuk, pembe boncuk aldım. 2 tane boncuğu şöyle tersten çaprazladım. Boncuklarımı şu şekilde oturttum. Pembe boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. 2 tane gümüş boncuğumdan geçiyorum. Tekrar pembe boncuğumdan iniyorum. Alttaki 2 tane gümüş boncuğumdan geçiyorum. Ve işimi şöyle çeviriyorum. Bir tane pembe boncuk, iki tane gümüş boncuk aldım. Buradaki pembe boncuktan yukarıdan aşağıya doğru giriyorum. Pembe boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. Ve üzerindeki gümüş boncuklardan geçiyorum. Şöyle çeviriyorum işimi. Pembe boncuk, iki gümüş boncuk, pembe boncuk alıyorum. 1, 2, 2 boncuğumu şöyle tersten girerek çaprazlıyorum. Boncuklarımı şu şekilde oturttum. Pembe boncuğumdan çıkıyorum. 2 tane gümüş boncuğumu geçiyorum. Tekrar pembe boncuğumdan aşağıya iniyorum. 2 boncuk ilerliyorum ve işimi şöyle çeviriyorum. Pembe boncuk, iki tane gümüş boncuk alıyorum ve üstteki pembe boncuğumdan geçiyorum. Boncuklarımı şöyle oturttum. Pembe boncuktan geçiyorum.
Ve üst taraftaki 4 tane boncuğumdan karşıya geçiyorum. Ve işimi burada çeviriyorum. Pembe boncuk, 2 gümüş boncuk, pembe boncuk aldım. 2 boncuğumu çaprazlıyorum. Pembe boncuktan yukarıya çıkıyorum. Gümüş boncuklardan geçiyorum. Tekrar pembe boncuğumdan geçerken 2 tane de alttaki gümüş boncuğumdan geçiyorum. Burada işimi çeviriyorum. Bir pembe, iki gümüş boncuk alıyorum ve öndeki pembe boncuktan geçiyorum. Sağdaki pembe boncuğumdan yukarıya çıkıyorum ve 4 tane gümüş boncuk ilerliyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam edecek. Bilek ölçü boyuna geldiğimizde kapamalarını takacağız.
Evet arkadaşlar, ben bilek ölçü boyuma göre işimi yaptım ve geldim. 4 tane boncuğumdan karşıya geçtim. Yönümü şöyle çeviriyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlıyorum ve içinden geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Alttaki ikinci boncuğumu çaprazlıyorum ve yeni taktığım boncuğun içinden geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Alttaki üçüncü boncuğumu çaprazlıyorum ve yeni taktığım boncuğun içinden geçiyorum. Son boncuğumu alıyorum ve alttaki son boncuğumdan geçiyorum. Araya ipimi atıp şöyle çıkıyorum. Şimdi en alt sıradan 4 boncuktan geçiyorum. Üst sıradan da 3 boncuk ilerliyorum. Yönümü tekrar böyle çevirdim. Bir boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazladım. Şu şekilde oturttum ve içinden geçiyorum. Bir boncuk aldım. Bir sonraki boncuğumu çaprazladım. İpimi ortaya attım ve içinden geçirdim. 5 tane boncuk alıyorum. Bu iki boncuğuma çaprazlıyorum ve burada boncuktan halkamı oluşturdum. Bir tur içinden geçeceğim ve ara ara düğüm atıp işimi tamamlayacağım. Evet, işimi tamamladım. Şimdi kapamalarımı takacağım.
Evet, kapamalarımızı da taktık. Şöyle birleştirmemizi de yapalım. Evet, yapımı gayet kolay, zevkle ilerleyen bir iş. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.